Arkadaşlar, bugün abimle oyun oynuyoruz. İsmi Minecraft. Bilenler varsa. Bu arada benim hiçbir şeyim yok. Abimin yanında değilim yani.
Lan velet zombi!
Yanında değilim.
Velet zombi var ve bir canım var ve acıktım. <laughs> Gelme. Bekle beni, arkandayım.
Bakayım.
<laughs>
Gel.
Gel.
Evimiz nerede?
Evimizi kaybettim.
Biliyorum. Galiba. Biliyorsun.
Ve bütün eşyalarım gitti. Hadi o zaman senin bıraktığın izlerle evimizi bulalım.
Benim izlerim yok ki.
Burada bir tane zombi eti var.
Otur yemek öldürelim mi? Hiçbir şeyimiz yokken. Benim kaktüsüm var. Abi sen çok hızlı gidiyorsun.
Çünkü ben koşuyorum, sen yürüyorsun.
Hayır, ben de koşuyorum.
Alper neredesin?
Abi domuz var. Domuz kes. Slim.
Bekle bekle bekle, dur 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 dur, tahta kazma yapacağız. Aman tahta kazma diyorum. Dur ya dur koy. Alper'cim dur. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağım?
Toprak kazma ve toprak neydi, balta yapacağız.
Tamam, bana sen yap.
<laughs> Şaka şaka, telefonda yok, bilgisayarda var. Size öylesine moda yaptım ben onu.
Su.
Lan.
Ne?
Gel aynı ağacı birlikte kıralım. Ya da boş ver. Ben üç parça odun koparacağım şuradan bir temel halletlerimi yapacağım. Şunları yaparak.
Sen bana da yap.
Olmaz.
Niye?
Bilmiyorum.
Yapma.
Crafting table yapmadık lan biz biraz önce.
Bana odun yeter.
Hadi elmas kılıç yapalım. İki tane elmasımız eksikmiş arkadaşlar. İki tane elmas buluruz, bir şey olmaz. <laughs>
Evimizi bulmamız lazım. Sonra elmas kazma.
Alper, al sana kazma.
İsterim.
Al. Yemek ve kazma attım sana. <laughs> Yemeğe bak, çürük et.
Beğenmedim.
<laughs>
Şey yok muydu kılıç?
Yok gel taş kazacağız. Benim kendim başka bir yerden kazarım. Lütfen içime girme.
Ben başka bir yere kazıyorum zaten. İkimiz de farklı yere kazıyoruz. Abi, o zaman burası bizim evimiz olsun. Evimizi bulamadığımız için.
Olmaz, o evi bulmamız lazım.
Niye? Sadece
İşte benim 11 tane var şimdi. 8 tanesini fırına ayırsak. 3 tanesi baltaya desek. 2 tanesi kılıca desek. 3 tanesi de kazmaya desek. Bir tanesini de küreye kullanabilirim ben. Evet tamam o zaman.
şu kadar para.
Bir şey diyeceğim, biz körüz herhalde ya.
Hı?
Bir tane crafting table yapsana, ben buradan çıkmak istemiyorum. Çabuk crafting table yap bir tane. Koy buraya herhangi bir yere. Bak şuraya koy, bak şu taşın altına. Şu taşın altına koy.
Ben buradan bir şey yapacağım.
Bana sopa yapsana.
Al. Lek yapılmış verdim.
Teşekkürler. Bir kazma.
Şimdi ben de
Bir kılıç. Alper son bir tane, son bir tane, son bir tane, hadi son bir tane, hadi. Hadi son bir tane çubuk, hadi, hadi, hadi. Hadi son bir tane çubuk ver. No, no. Abi bana bir tane, son bir tane çubuk ya da bir tane yerde. Alper bana iki tane odun ver ya da bana bir tane çubuk ver. <laughs>
git.
Hadi. Ya yapma. Yapma. Açım zaten.
Fırına koyacağım. Bunu da hemen pişirebilirsin.
<laughs> Yemeğim yok ki.
Yemek.
Kendime balta yapacağım. Hadi bir tane çubuk ver.
Pişirelim.
Bir tane lazım sadece.
Tamam.
Teşekkürler.
Normalde benim var ama hiçbir şeyim yok. Hiçbir bokum yok.
Bok deme bak, telif yersin.
Aa demir. Aa demir. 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 Ha bak demir.
Bir tane fırın. Dur dur alma, dur al. Dur alma, ben gördüm onu ilk.
Hayır ben gördüm.
Ya vallahi ilk ben gördüm. Ben
Hayır ben gördüm. Kime geldi? Yap.
yukarıdakini de sen al hadi.
Benim kaç kazmam yok ki.
Ya da ben kızayım o zaman sen al.
Kime geldi?
Bekle dur. Demirlerin bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Tamam. Ama ilk önce ben.
İkisine de odun koyacaksın şimdi sen. Benim hiç odunum yok çünkü.
Şimdi Alper'in videosuna küfür edip Alper'e telif yedirtmem yok mu? Öyle milyon milyar milyon tane küfür edip Alper'e telif yedirtmem.
Ulan.
<laughs> Şaka yapıyorum. Ben sana niye öyle bir şey yapayım? Sen benim kardeşimsin. Bu arada arkadaşlar benim YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. İsmi Doruk ve Ş N 2 abone olursanız sevinirim.
Al kendininkini al.
Şimdi almıştır şakal, almamış. Sen adamsın. O zaman ben buraya boşuna mı geldim?
<laughs>
Evet.
Ah benim kaç tane odun var, senin kaç tane odun var?
Benim 28 tane var. Adamın 10 tane var. <laughs>
Hepsini bir şeye harcadım. Sen bak ilk ben yaptım. Abi ilk ben yaptım onu ama.
Tamam bekle, sana vereceğim geri gel.
İlk kim yaparsa o.
Tamam al, attım crafting table'ını. Aldın mı canısı crafting table'ını?
Hı?
Kılıcı bir eline al.
Dur. Benim kılıcım yok. Yapın.
Kılıcım var, alsana eline onu.
Taş. Çapla. Çaplap. Ama ateş yani yakma büyüsü bas. Yakma. Her vurduğum iskelete yakma.
Tamam.
Yakma bastın mı?
Evet, seni de 2 bastım. Bana kılıçla vurursan seni kılıç...
Yak.
Bana bir tane kılıçla vurursan sana 10 tane kılıçla vururum.
Dur. Ha beni bekle. Bana 10 tane vursan ölsem ki.
Gel sana yemek vereceğim.
Ben açım.
Gel devam, yemek vereceğim. Lan.
Ben aç değilim. Lan.
Zombi.
Yanıyor. Yanıyor lan zombi.
Ağzına tüküreyim ya.
Ay.
Ölme ya. Öldün değil mi ağzına tüküreyim?
Hayır. Evet. Öldüm.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aynen tekrar yapacağız.
Benim baltam vardı taştan. Bir de bu kalmıştı. Bir de bu kalmıştı.
Alper bir bana bak.
Topraklarım vardı.
Abi topraklarım vardı bir sürü.
Buralar gri ölünce.
Açsana onu. Lütfen.
Saç rengi.
Bir de kılıcım vardı, bir de baltam vardı, bir de kazmam vardı.
Neyden vardı? Taştan.
Hayır. Baltadan.
Baltadan.
Evet. Şeyden. Odundan.
Taştan versem ne yaparsın?
Demir kızım. Hadi ver.
Elmastan versem ne yaparsın?
Ha. Yaparım.
Ne yaparsın?
Dur. Yaparım. Dur. Olmadı. Yaparım. Yaparım. Bam. Yaparım. Bam. Ben sana vuramıyorum.
<laughs> Eşyalarımızı alıyorum oğlum.
Bir de zırh vardı. Bir ayakkabım vardı sadece. Abi sadece ben ayakkabım vardı.
Ayakkabıyı ne zaman yapmıştın ve neyden de?
Dediden.
Zincirden, o zaman ben de kendime zincirden alırım.
Ay dedi. Bir tane şeyim vardı.
Sana da zincir zırh vereyim mi?
Verme.
Ay dur bir dakika, ben de zırh istiyorum.
Aa, ben de palto istiyorum. Ben de kask istiyorum. Sadece onları istiyorum. Ayakkabı, palto ve kask.
Bundan istemiyor mu?
Hı.
Ha?
Hı.
Boyayacak mısın sen?
Evet.
Hangi renge boyayacaksın?
Mavi.
Dur evet.
Hiç olmaz, senin kalbin gitti. Yani bir kalbim gitti. Bu ne yapıyorum?
Hangi renge boyayacaksın? Ben siyah ve beyaz.
Ben mavi. Bir de sarı. Ha bir de sarı.
Ben bir de sana eşyalarını vereyim.
Tamam. Aslar. Hadi. Niye onları attın oraya?
Yere at.
Haydi ver bir zırhlarımı.
Bu renkler bunlar. Sen hangi rengi boyayacaksın?
Mavi.
Başka?
Sarı.
Başka?
Başka rengi boyamayacağım.
Mavi, sarı. İki tane daha renk seçersen bütün zırhın rengarenk olabilir.
No. Bir de mor.
Bir tane daha seçersen bütün zırhın rengarenk olabilir. Ne meliyim de böyle.
Sarı.
Sarı seçtim.
Hayır.
Mesela beyaz olabilir, siyah olabilir, yeşil olabilir.
Beyaz.
Yeşil de olabilir.
Beyaz.
Beyaz. Bir tane şundan yaptım. Al bunu. Giy. Bir tane şundan yaptım. Al bunu. Giy.
Nerede?
Bir tane şundan yaptım. Al bunu. Giy. Şimdi morla yaptık. Beyazla yaptık. Maviyle yaptık. Sarıyla yapacağız.
Bu arada ben onu istemiştim.
Al.
Tam zırhı artık. Evet, ikimiz de tam zırhız.
Evet.
Yazı var. Bir tane de tohumum vardı. Abi taş makinesi yapalım mı?
Kalkan.
Hadi.
Ok.
Bak.
<laughs> Şu anda yalan söylediğini biliyorum.
Niye o kadar kaldım? İki ok benim. Abi iki ok benim.
İki ok da benim.
Hadi ver oklarımı. Oklarımı ver. Bak oklarımı ver.
Bekle dur veriyorum.
Benim kalbim gitti.
Ama ben sana bu oklarla vurursam kaç kalbin gider?
Hayır vurma vurma vurma.
Hadi bir deneyelim.
Hayır vurma.
Ölmezsin. Zırhlarını çıkartıp deneyelim.
Hayır.
Zırhlarının canı gitmesin.
Hayır hayır hayır.
Tamam, zırhlarını bir eline al, kırılmazlık basacağız.
Hayır. Hayır.
Zırhlarını bir çıkartıp eline al, kırmızılık basacağım.
Hayır hayır.
Tamam, zırhlarını çıkartıp eline alsan kırmızılık basacağım ben ama.
Doydum.
Doydun mu?
Habersizlikte.
Koruma basacağım zırhını. Eline alırsan.
Sen yemedin mısın?
Evet. Eline zırhını alırsan koruma basacağım.
Ya. İskeleti oklayabilirim. Abi, hayır, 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 hayır. Abi, ev yapalım bence. Abi de odunum vardı. Abi 10 tane de odunum vardı. Abi 10 tane de odunum vardı.
Ya tamam, ne yapayım ya. Senin göğüslüğün neyden? Beyaz, sarı. Sana beyaz göğüslük versem olur mu?
Olur.
Ama böyle koruma var hem de.
Hayır.
Tamam. Ben de zırhını eline alırsan büyü basıyorum.
Daha güzel. Abi ben zırhımı elimde tutacağım. Abi ben zırhımı elimde tutacağım. Abi ben zırhımı elimde tutuyorum. Şey bas. Abi. Abi. Abi yakma bas zırhımı. Abi dikenler bas. Abi zırhıma dikenler bas lütfen.
Tamam, koruma bastım kendime, kendime basıyorum.
Dikenler.
End want.
Bıçak, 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 bıçak. Artık sen bana vurduğunda bir şey. Abi sen bana bir vursana. Lütfen. Ha sen bana bir vursana.
Bekle. Eline başka bir zırh al.
Hayır. Diğer zırhımı istemiyorum. Diğer zırhımı. Benim ağaç kırmam lazım. Ha ağaç kıralım mı? Benim hiç ağacım yok. Ha ben ağaç kıracağım. Abi bu sefer yeri yapmayalım. Göremiyoruz. Abi bu sefer yeri yapmayalım.
Evi mi?
Hı hı. Göremiyoruz.
Tamam. Sana nerene vurayım? Nerene vurayım?
Kafam ay. Memeliklerime. Nereye gidiyor? Abi diğer zırhlarıma da bas. Abi diğer zırhlarıma da bas. Şuna bas. Ha buna da bas.
Eline al çabuk.
Aldım.
Ay. Sen de kendi odunlarını alsana. Al sen de kendi odunlarını al.
Ben sana kalkanını vermemişim. Gel, neredesin? Alper galiba bildim.
Nerede? Ne?
Bu taş. Evet buldum.
Tepelesene.
Arkamda.
Evet.
Bak burada taşlar var arkanda arkanda.
Neresi arkam? Heh. Ben bir saattir odaya alıyorum. İyi yakın bir yere yapmışım.
Hadi gel.
Başladığımız yer mi acaba burası? Böyle ben de böyle ama çok karanlık.
Burası dolap mı?
Ha. Evet.
Kesinlikle hiç belli olmuyor dışarıdan bakınca. <laughs> Bekle dur, şu pantolonumu da bir basacağım.
Gel.
Encuant yazdık yine. Enchani.
Sadece sandık var, bir de crafting table var. Ha, sandık ve crafting table var. Ha, sandık ve crafting table var sadece. Ama sadece...
Ya sen koyduysan?
Evet ben koydum. Evet ben koydum.
Çünkü benim korktuğumda bir şey yoktu.
Yupi yupi. Ha, bu evi yıllardır yapmıştım. Ha, bu evi iki yıl sonra yapmıştım. Ha, tamam table'dan bir şey yapabilirsin. Gelsen gün şimdiden. Ne bileyim. Buradan. Ha bak seni oklarım. Ha bak seni oklarım. Ha hadi. Gel moda geç. Ama hadi kartaya geç.
Al. Geçtim.
Hadi gel. Kartaya geç.
Eline kılıcını al, yakmaya geri basacağım.
Ha, Minecraft'ta zaten 10 canımız var. 10.
20 canımız var.
20 canımız var. Sen 10 kere vurursan yarım kalbim kalır.
10 kere vurursam yumrukla mı?
Kendi kılıcımla.
10 kere vursam kendi kılıcımla ölürsün.
İki kere vursam.
Yine ölebilirsin çünkü yakma var.
Hayır. Hayır. Kırdım kırdım. Bir de bende kısa odun var.
Yemek. Oha. Domuz ışınlandı. Bunu ben yiyeceğim.
Hayır bana da var. Abi ben
Bunun etini, domuzun eti mi, koyunun eti mi?
koydum. Bir de yümlerini al.
İkisinde de bir tane çıktı.
Bir şey de
Ve domuzunki daha çok doyuruyor.
ben aç değilim. Ama yine de bana ver.
O zaman ben yiyeceğim.
Hayır bana ver.
<laughs> Ama aç değilmişsin.
Biraz daha acıkırım.
Sana vermedim.
Yümü ne aldın? Çaldı. Çaldı.
Ne ya?
Yümü. Yatak yap.
Bekle, yemek kesiyorum. Bir de gün kesiyorum. Ama gece olunca sadece ben uyuyacağım. Sen uyumayacaksın.
Ama ya.
Sen uykusuz <laughs> kalacaksın. Oha, köy buldum, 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 köy buldum. Evdeki her şeyi al gel.
Ne buldum ki?
Köy.
Ne?
Bu arada ben videoyu unuttum. <laughs>
Başla. Durdurup şimdi durdurup tekrar başla.
Dur dur dur.